Tüm dünya bu yarışmayı izliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Fas, Tunus, Cezayir ve tüm Arap ülkeleri, Endonezya, Malezya, İngiltere, Danimarka, Hollanda, Rusya, Kolombiya, Şili, Arjantin, Ermenistan, Avustralya, Belçika, Brezilya, Avusturya, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Estonya, Finlandiya, Ukrayna, Fransa, Macaristan, İsrail, İtalya, Japonya, Kazakistan, Litvanya, Meksika, Letonya, Myanmar, Yeni Zelanda, Norveç, Panama, Peru, Filipinler, Polonya, Portekiz, Romanya, Güney Kore, İspanya, İsveç, Vietnam, İsviçre, Tayland, Almanya, Azerbaycan. Birbirinden renkli maskeleriyle fenomen olan Maske Kimsin Sen şimdi Türkiye'de.
Maske Kimsin Sen yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Fox'ta.